Cennete giden insanlar peygamberleri normal görecekler mi?
İnsanlar merak ediyorlar. Acaba cennette nasıl olacak? Peygamberi görecek miyiz? Ailemizi görecek miyiz? Eşimizi, çoluk çocuğumuzu? İnşallah Rabbim nasip ederse orada hem peygamberimizi, hem diğer peygamberleri, hem anne babamızı, hem sevdiklerimizi, kimlerle muhatap olduysak, bir yerde bir otobüs yolculuğu yapılıyor. Kısa bir mesafedir. Orada herhangi bir eziyet yapıldıysa bir insanla, ahirette mutlaka onunla karşılaşılacak. Özür dilenmediyse. Veya burada beraber olduğumuz, canciğer olduğumuz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlarla, akrabalarımız, onlarla mutlaka cennette beraber olacağız. Hoş sohbetler yapılacak. Nasıl bir araya gelindiğinde hatıralar anlatılır, güzellikler anlatılır. Onlardan neşelenilir, nostalji yapılır. Aynı şekilde Rabbimiz cennette de böyle bir hayatı bize lütfedecek. Peygamberlerin makamları farklı olduğundan dolayı onların lezzet alması farklı olacak, bizim farklı olacak.